Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Yunus abinin yanına geldik öyle bir ziyarete. Allah var, biz epeydir de buradayız. Yağmur daha yeni dindi değil mi Yunus abi?
Aynen öyle abi.
Şimdi Yunus abim başlatmış. Birkaç tane var.
O senin mezata çıkarttığın kirliler kirliler diyorduk ya.
Hı.
Orijinal bizim kirlilerden.
Bir tane izleyelim diyorsun abi.
İzleyelim abi. Bir çek.
Tamam abi. Of, aferin. Evet abi. Şimdi kuş şöyle girdikçe kuşumuzu çekelim. Yine şey yaparız. Bir sohbet. Ya Yunus abi ne kadardır havada abi? Ne kadar oldu bunu alalı?
15 gün falan oldu abi.
Oldu değil mi?
Aha, 15 gün falan oldu.
15 gün oldu.
Daha işte yeni yeni böyle son bir 3-4 gündür de sokulmaya başladı.
Sokulmaya başladı.
Yukarıyı bitirdi.
Evet. Abi ben kuş girdikçe şöyle tekrardan başlayayım, bir çekim yapayım bakayım abi. Tabanı yakalayamadık Can Babala.
Aha.
He, aferin. Vallahi tabanı yakalayamadım.
Yakalayamadık.
Telefonla telefonu dinliyoruz diye.
Geç kaldı.
Abiler kuş daha yeni başlıyor. Aferin sana la. Yeni başlıyor daha. Yukarıda falan bir 8-10 tane falan da yukarıda patladı. Aferin. Bir 8-10 tane falan da hayvan yukarıda patladı abi. Ben size öyle söyleyeyim. Ben onları çekmedim. Güzel metresi falan da Yunus abi. Metresi falan güzel. Çok güzel. Tabanı mabanı çok güzel abi. Ben yine çekeyim ara ara. Aferin sana. Aferin. Anam anam anam. Abiler daha kuş yeni kendini yapıyor. Biz şimdi şöyle gelmişken ben Yunus abi uçurdu, çekiyoruz abi. Daha bu kuşu ben ilerleyen zamanlarda da size çekerim. Ama gezimi mezimi falan çok güzel. Daha Yunus abi yeni dayanıyor değil mi kuşa?
Yeni. Yani hemen hemen 4-5 gündür kuşları altına seriyor.
He. Altına seriyor.
Daha bunun Volkan'ın bir 10 gün, 15 gün.
Var var. Var ama güzel olur abi.
He.
En azından birkaç takım verdik abilerimize, kardeşlerimize bunlardan.
Görmüyor musun abi ya? İşte bu kirliler yani havada görsünler neler kaçırdıklarını bir. Bak şimdi bunun kardeşini sana vereceğim.
Evet.
Verme sebebimi de söylüyorum.
Bana mı vereceksin?
He. 3 saat uçuyor.
Hangisini?
Aynı yuva kardeşleri 3 saat uçuyor.
Ha.
Bu da 2 saate yakın hemen hemen dayanmaya başladı.
Zaman yetişmiyor abi.
Yetişmez abi.
Zaman yetişmiyor.
Aa bak biz kaç saattir burada yağmurun dinmesini bekliyoruz.
Bak şimdi şurayı aç yavru, orayı aç yavru, öne geç yavru.
Aç şimdi hep ben göstereceğim abi. Bir gösteririz. Şöyle bir gezeriz değil mi?
Şimdi bana bunun kardeşinden böyle bir tane dayanan kuş çıkart. Altında 30 kuş olsun. Böyle hareketler yapsın. Ne istiyorsan iste.
Evet. Doğru söylüyor.
Ama işte değerini bilirler mi bilmezler mi bilemiyorum abi.
Hı-hı. Evet.
Sana şimdi buradan 3 tane kuş vereceğim.
Evet abi. Allah Allah.
3 kuş da ne yaptıklarını söyleyeceğim. Biri bunun yuva kardeşi kirli.
Tamam abi.
Yani işte değerlendirsinler diyorum da abim bilmiyorum yani mezatını izliyorum.
Evet.
Yani yazık diyorum. Hani öbür türlü de diyorum ki Volkan hani sen faydalan diyor.
Evet. Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Yani her türlü uçumu bir kuş, atması bir kuş.
Bak gezimi mezimi çok güzel. Evet.
Daha ne isteyecekler? Yani istedikleri bir şey varsa bak bende 150-200 metre giden kuş da var. Yani bana söylesinler istediğimiz kuş modeli bu desinler.
Onu ben bir göstereceğim abi. Ne? Hı?
Burada 300-400 tane kuş var abi.
Var evet.
Her modelden çıkartırız.
Her modelden çıkarız. Evet abi ben yine kuşu çekeyim. Vallahi sürpriz oldu. Aferin, girecek herhalde. Bak hırsını alamadı dedim ya abi, kuş daha yeni. Aferin. Bırakmıyor bak.
Daha bırakmıyor ha.
Bırakmıyor bak. Aferin. Ben olacağım diyor.
Ya.
Sahip ben olacağım diyor işte abi.
Tamam abi yani dediğim gibi gidelim izleyelim bakalım.
Ne? He, ben olacağım diyor. Evet. Evet abi. Yine kümeslere falan bir dolaşacağız abi şöyle. Ben bir kısa kısa şöyle yine videolarını çekeyim. Kuş tam daha yere böyle çökmemiş. Kimi zaman böyle yukarıda tutuyor. Ben yukarıda tuttuklarını falan da çekmiyorum normalde. Gelmişken öyle bir atalım bir iki tane.
Abi,
Aslında kaç tane var abi şu an?
tekte mi?
He.
5 tane.
5. <laughs> Saat kaç?
Bunun şeyini vereceğim. 3 saate yakın uçuyor. Dediklerimden başkasını yaparsa ben bu lafı her zaman diyorum abi biz buradayız.
Evet abi.
Ha o kuşu verdiğin kişi bir uçursun da kuş neredeymiş gidek bir kapısında izleyelim.
Tamam abi.
Atması, gezmesi, tabanı çevirdiği zaman 8-10 takla yürümesi.
Evet. İnerken zımba gibi inmesi.
İnişini de çek. Eğer 8-10 takladan aşağı inerse yani çekeceksin şimdi inişini de çek.
Çekeceğiz tabii. Hepsini. Evet. Çekeceğiz abi. Tamam abi.
Geliyor.
Geliyor. Aferin sana la. Yavaş vur şu tabanı. Aferin. Daha şu taklaları bu boşaltacak abi. Bu taklaları boşaltacak daha. Bu vurduğu taklalardan epey de yukarıda çalıştı abi. Ben öyle söyleyeyim yani. Kuş hakikaten epey böyle, hiç abartmıyorum ben size. Ben yukarıda patlamalarını falan çekmedim de kuş nereden baksak bir 8-10 tane yukarıda çok uzun gitti. Çok taklalı. Bu taklaları falan da bir şöyle bir vurduğu takladan bir 6-7 tanesini azalttığı zaman tamam abi. Buraya çevirdiği zaman bir 6-7 taklalı giden çok güzel bir kuş olur abi.
Üstte kaldı, gelemedi. Aa bak orada patladı. Kanadını pıstığı zaman açtığı yerde patlıyor abi. İşte yeni yeni daha sokuluyor hayvan. Böyle bunun gibi çok yaptı, ben çekmiyorum abi. Girdiklerini çekiyorum yani. Vallahi iyi geldiydi ha, giremedi. Ama girecek herhalde, daraldı biraz. Biraz önce de gel bak yine orada sinirini aldı bak. Giremediği zaman orada sinirini alıyor. Kuş kanadını açtığı yerde takla atıyor abi.
İyi salladı ama ha.
Aferin sana.
İyi salladı vallahi maşallah.
Aferin. Yavaş vur şu tabanı.
Vallahi iyi salladı.
İyi geldi.
Görmedi.
Çok sinirlendi abi yukarıda da.
Atladı.
Evet, inecek abi herhalde.
İyisin.
Aferin gel. İnecek. Ben şöyle bir kapatmayayım bakayım abi. Kısaya aldı. Kısaya aldı ha. Gel şurada aşağıda çevir biraz daha. Gel. Gitti. Ha yok, gelecek. İnecek inecek. Bir bakayım, o mecbur bir karşıya yine gidecek abi herhalde. Evet, bir karşıyı bulması lazım abi. Buradan giremez o. Atıp gelecek. İnecek ama kuş. Anam iyi geldi. Aferin. Abi kaç taban var bunda ya?
Bazen çift taban giriyor.
Ee, evet abi. Kuş daha yeni ama bu kuş çok güzel olur arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim. Bu kuşun bir 10 günü var Yunus abi.
Şimdi bunun kardeşini o 3 saat uçan dediğim var ya.
Hı.
Onu bir uçursunlar da bir izlesinler. Ama şunu da söyleyeyim sana. Öyle yani 1000 liraya 2000 liraya yani
Yok abi, onu ben hallederim. Aferin sana. Gel.
abi.
Aferin. Aferin. Şöyle bir büyüteyim abi kuşu, bir çekeyim. Abi kuş daha yeni. Yeni ayakta kalıyor. Öyle söyleyeyim. Zaten hepimiz kuş besliyoruz abi. Yeni yeni işte kuş bir şeyler yapmaya başlıyor.
Bunu bir saat ama dünkü hareketlerine güzel hareket.
Şu. Evet abi, şimdi videoyu bir durduralım. Ben kümesleri falan bir gezdireceğim size şöyle. Evet abi, şimdi şöyle ben size yavruları da göstereyim.
Bunlar da diğer savaşçılar abi. Hepsi havada. Alacağım baba. Kaç tane var burada abi?
Şu can dur. Durdum.
Bu eke oraya mı girmiş?
Çekil baba oradan. Çekildi.
Durun abi.
Onu sen hiç içeride çözemedin mi babalar?
Eke. Ha nereye girecek abi o?
Oraya abi. O koltuğu da alırsan.
Dur. Şunu durdurayım abi. Evet abi şimdi yavrular kalktı. Yükseldi. Bunlar hep havada depiniyor işte. Şimdi yarın bir gün bunlar sıktı mıydı Yunus abi? Değil mi?
Yandık.
Diğerlerine sıra gelmiyor.
Ha vallahi yandık abi bak.
Evet. Abi kuşlar hep bilmiyorum kamera görür görmez de şöyle yapıvereyim. Hepsi buluta verdi gidiyor işte, uçuyorlar bakalım.
Bak yüklenenlere bak.
Evet.
4, 5, 3 bak.
Evet abi. Yavrular da bu şekilde.
Daha ön tarafta da var.
He, orada da var.
Evet.
Orada da var 2-3 tane hazır. Sen uçuruyorsun değil mi?
Aynen abi ben uçuyorum.
<laughs> Evet abi şimdi o uçan kuşun kardeşini vereceğiz. Doğru mu?
Uçan kuşun aynı yuva kardeşi.
Tamam abi şu.
2,5 saat, 3 saat. Çok da güzel hareketleri var. Yani bunu özellikle uçursunlar, gözleriyle görsünler.
Tamam abi.
Daha demin dedim, yine diyorum. Bunu yani kıymetini bilene ver.
Aynen. Ben Allah nasip eder de haftaya gelirsem Yunus abi o kirliyi bir daha çekeyim.
O kirlinin bir hafta 10 günü var abi.
Var var. Bir haftası daha var. Çok yukarıda patladı. Aşağıda aldı biraz ama daha yukarıyı bitirecek o.
Daha burada ne kuşlar var.
Var var var. Şimdi çekeceğiz şöyle.
Bak yarın bir gün kupaya yazıldık.
Evet.
Hiç hani işimiz yok etmez. Oğlan aradı, seni kupaya yazdım abi dedi. Kupaya bir kuş hazırlıyor. Bak bir gör.
İnşallah abi.
O gün sen de burada olacaksın.
Tabi olurum canım. Şimdi.
Herif kuşumuz bu.
Evet abi.
Baksana ya.
Evet.
Ya kuş da bir kere 2 saati deviriyor.
Şimdi bu kaç saat uçuyordu abi? 2 saati deviriyor.
2 saati çok rahat deviriyor.
Aşaması ne abi?
Aşaması herif nasıl diyeyim sana 10 metreden biraz daha yukarıdan daha iyice inmedi, indirmedi.
Hı, inmedi.
Çevirdiği zaman 14 takla, 15 takla yani güzel hareketler yapıyor. Ha niye veriyorsun diyeceksin. Benim zamanım yetmiyor abi.
Yok. Şimdi bak buraya konuştuk şimdi. Şuraya 12 tane yavru koyacağım.
Hazır.
Heh, bura içi hazır.
Ha buraları hep hazırladım.
Hazır. Bakın abi buraya şimdi 12 tane yavru gelecek.
Aa, buraya 12 tane yavru koyacak.
Hı hı.
Aa, burada bir dünya yavru havada var. Arka
12 tane oradan kaldırdık. 12 buraya koyarsak 24.
24.
8 tane ön tarafta var. 32.
32.
Ben şu anda 32 kuşu bıraktım. Dediğim gibi bir kuşa yöneliyorum. Onu sabahları, onun saati var. Onu şimdi sana uçurmadım.
Evet.
Sabahları bir kuşa yöneliyorum. O da niye yöneliyorum biliyor musun? Şu kupada güzel bir ses getireyim diye yöneliyorum.
İnşallah abi.
Kuşu şöyle bir hafta 10 gün daha izleyeceğim. Bir hafta 10 günden sonra hemen arayacağım. Gelin buraya diyeceğim.
Anladım.
O gün sen de burada olacaksın Allah nasip ederse.
Tabii olacağım. Olacağım Allah nasip ederse abi.
Bak şimdi ön tarafa geçeceğim.
Bunu. Heh.
Orada da iki tane hazıra yakın. Ama bu kuşlar hep uçacak.
Evet.
Uçmazsa, damızlık yaparsa ömrünün sonuna kadar yapsın.
Evet.
Niye ömrünün sonuna kadar yapsın? Şöyle bir kapıdan böyle bir kuşlar çıkacak.
Evet.
Hani başka bir kapıya gidersin, adam sana 30 sayar, 20 sayar, 50 sayar. Ben sana 3 tane verebiliyorum.
Evet. Onu da yoktu bugün sen.
O da buradasın diye.
He, Allah razı olsun.
Bak önce Allah,
Çünkü biz buraya kuş almaya falan gelmedik biliyorsun abi.
sonra senin mezatın güzelleşsin diye veriyorum yani abim.
He. Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Biz
Yoksa şu kuşları benim dostlarımdan başkası. Mezata mezata ben çıkartacak kuş değilim.
evet. Evet.
Adam değilim yani.
Biliyorum abi, biliyorum. Ben Allah var bugün hiç öyle biz kuşmuş almayacaktık abi. Biz o niyette de gelmedik. Hatta biraz önce Yunus abi de sana 3 tane vereceğim dedi. Ben de Allah Allah bana mı falan yaptım. Hani biz öyle bir şey konuşmadıydık normalde yani.
Bu kirliye iyi baksınlar. Öndeki vereceğim göke iyi baksınlar.
Tamam abi.
Boza iyi baksınlar. Ya buradan yani yine diyorum yine diyorum.
O şu 150 metre giden var ya abi.
Hı.
100-150 metre, 200 metre. Onu da bir gösterek abi ya.
Göstertelim abi.
Onu da bir gösterelim.
Tamam.
Hakikaten arkadaşlar kuş 150 metre gidiyor. Ama 2 saat uçuyor.
2 saati deviriyor. 4 sefer yapıyor abi.
4 sefer yapıyor. Bir de abi ben ne diyeceğim? Şöyle bir yapı vereyim de. Biz çarşamba günü kuşlar alacağız.
Söyleme dedik da. Niye söylüyor?
Söyleyek de haberleri olsun.
<laughs> Seni öyle bir yere götüreceğim ki evin içinde beslenen kuşlardan alacağım.
He? He. Evet.
Gün yüzü görme. Hani diyorlar ya mahzene giriyoruz gün yüzü görmemişler.
Gün. Evet.
Öyle kuşlar çıkartacağım.
Çıkaracağız. Evet, biz bugün konuştuk da abi. Şimdi isim vermeyelim de hakikaten evin içinde besleniyor.
Ben aradım adamı.
Yıllardır da o evin içinden daha güneş görmemiş kuşlar.
Benim bildiğim o adam, adam dediğim de 40, pardon 58 yaşında falan var.
Evet.
Yani bu kuşları yaklaşık 15-20 senedir o evin içinde bakıyor.
Bakıyor.
Şu toprağı görmüyor. Ha, kendi toprak koyuyor da ne kadar şunun şeyi olabilir.
Evet. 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 Yağmuru bilmiyor, güneşi bilmiyor.
Yok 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 yok.
Evet abi, oradan da bir kuş alacağız. Ben öyle söyleyeyim.
Çarşamba günü bunları da eklersin.
He, bunları da eklerim abi.
Oradan da kaç tane alabilirsek alırız.
Alırız.
Ondan sonra güzelce mezatına bakarsın.
Bir mezat yapalım abi. Evet, şimdi şöyle.
Ama gerçekten Allah için güzel mezat yaparsın yani.
He abi. Evet.
Toplama mezat yapmazsın. Güzel mezat yaparsın.
Güzel mezat yaparız.
Hele şu üç kuşla hani sen diyorsun ya kefili benim.
Evet.
Kefili benim. Çünkü ben bunların seyisliğini yaptım.
Eyvallah abi. Evet abi.
Yani ben biliyorum aşamalarını.
Aynen.
Yani ona göre değerlendir abi.
Tamam. Yukarı çıkalım abi. Evet bunu.
Yukarıdaki kümesten vereyim.
Tamam.
Evet abi. Bakın ön tarafta da. Biraz önce biz Allah var. Bozdumanı saldık. Çekmedik ama güzeldi Yunus abi.
Onun daha zamanı var abi ya.
Var ama güzeldi.
Daha bir dayanmaya başlasın.
O da güzeldi bak.
Havada patlıyor.
Dayanıyor işte. Tamam o da havada patlıyor matlıyor ama dayanmaya başlıyordu. O da 5-6 gün sonra iyice altını sıkar abi.
İnşallah abi. Gel abi. Gözüne baktığımız.
Evet. Birinin gözüne bakıyorsan onda sıkıntı oluyor abi.
Gel abi.
Geldim abi.
Şimdi kapat kapıyı da çıkmasınlar. Şimdi gel. Bak. Şu dişi ama dişi yani şöyle bir eline alman lazım bu kuşu.
Boz diş evet abi. Evet.
Bu dişi abim aynı yine böyle yaklaşık 2 saati de veriyor. Böyle 7 takla, 8 takla, 20 metre, 25 metre. Çok güzel uçum yani. Yani yüksek uçum diyorlar ya. Bunda onu yakalarsın abi bu kuşta.
Ne? Evet. Şey bunu kesti ne abi?
Aha.
Damızlığa mı aldıydın?
Vallahi öyle aldıydım. Buna niye kızıyorum biliyor musun?
He abi.
3 kere yumurtladı.
He.
Üçünde de hayvanları çıkarttı. Üçünde de öldürdü.
He.
E şimdi ben bunun gözüne mi bakacağım abim ya?
Evet. Sen biliyorsun kızdın mıydı o iş biter sende.
Yok vallahi bitiririm abim.
Biter.
Ne yapacağım ben bunu?
İster feriştah olsun.
Yok yok bakmam abim ya.
Evet abi bu dişiyi de alacağız. Boz dişi.
Ama
Bu şeydi. Bu hangilerinden de abi? O.
bu Muzaffer abinin boz dumanlı erkekle babamın kirliden çıkma.
He.
Kırdığım kuşlardan güzel şeyler de aldık abimle bunlardan.
Anladım. Evet.
Yani şeyler aldık. Bu dişinin sıkıntılı yani 3 sefer bak eşi şu.
Evet. Evet abi.
Dumanlı kirli. 3 sefer şey öldürdüler herifler.
Yavruyu.
Yavruyu. Ben onunla uğraşamam ki ya.
Sen de kızdın. Heh, erkeğe de bu abi.
Erkeğine şimdi aklımda güzel bir dişim var abi. Bak şu kuşu özellikle uçursunlar. Bu göğe.
Hı.
Bunu da ben burada uçurdum. Çok güzel bir erkek. Özellikle bunu da uçursunlar herif. Bu da yani.
Peki biz takımlarken bozu hangisine takımlayalım abi?
Herif bozu hangisine takımlayacağım biliyor musun?
Elindekine mi, arkadaki kirliye mi?
Bu da sert. O da sert. Ona öyle bir kuş girecek ki yumuşak güzel bir kuş girecek herif ya. Yani bunlarla bence bana benim kuşçuluğumda bunda olmaz.
Hı. Yani bunlarla olmaz mı diyorsun?
Niye olmaz? Bunda da kirli kanı var. Muzaffer abinin kanı var.
Hı.
İkisinin kanı var. Onda da var.
Hı.
Yani benim kuşçuluğumla ben bunları eşlemem. Bak şu kuşumun nerede o?
Anladım. Erkeğe mi?
He.
Şurada.
Çok gevşekti.
Özellikle bunu ona vurdum. Kendi kuşlarımızdan çok gevşekti. Ama gel gelelim yavruya bakmıyorlar abim ya.
Şimdi gevşek derken de yanlış anlamasınlar. Altı maltı değil. Yani bu biraz daha taklada rahat.
Rahat.
Heh.
Metre aralarını rahat böyle açık.
Heh, metre aralar rahat. Bunlar mesela suratta çok taklalı.
Bunlar çok taklalı. Zaten bunlar öyle bunlar gibi metre aralarını falan açık olsa bunları zapt edemem ki.
Evet.
Niye zapt edemem? Şu boz dişi de 15-16 takla. Aa bunda inanmayacaksın 25'i geçiyordu takla sayısı.
Evet.
Yani rahat böyle metre aralarını bir açsa bunlar zaten herif yani
Abi bunlar aslında metre aralarını uçar da şimdi sen bu teke biniyor, öbürü teke biniyor, öbürü teke biniyor. Sen kuşlara fırsat da vermiyorsun.
kızağa çekiyor.
Kızağa çekiyorsun, kuşlara fırsat.
E ne yapayım?
Doğru söylüyorsun. Ne yapacaksın?
Başka ne yapayım abi?
Kuş çok abi.
Ha şöyle bir tane kuş çıkarsınlar.
Evet. Bu erkeğe de çıkaracağız.
Aha. Bu erkek bu ne?
O abi şey nerede? Şu 150 metreni aya giden nerede?
Onu eve gönderdim heriflere.
Öyle mi? Ha bir göstereyim diyecektim.
He. Göstereceğim de vallahi eve gönderdim.
Ha tamam abi.
Sana burada dedim ama vallahi babamın eve gönderdim.
Ha tamam abi. Ben onu bir göstereyim diyecektim.
Onun anne baba burada.
Biliyorum anne babayı canım.
Kardeşleri burada.
Yo yo. Ben o kuşu bir göstereyim diyecektim. Tamam o şey yok abi, sıkıntı yok.
Vallahi yok da yani ben sana
Yo yo, sıkıntı yok abi.
bu da bak.
Hani ben bir ev
Ha şimdi başka kuş göstertiriz ayıp olur.
he yok yok.
Yakışmaz bize anladın mı abi?
Tabii tabii.
Ah bu ikisini ha takım yaparlarsa ikisi de sert. İkisi de bayağı sert kuş.
Çok taklalı.
Ha yani böyle gevşek takla araları açık.
Çok taklalı. Açık bir kuşa vururlarsa daha başarılı olurlar.
Ha çok güzel. Vururlarsa bunlardan neler çıkartırlar abim ya.
Çıkartırlar. Evet abi.
Vallahi neler çıkartırlar.
Evet abi, bunlar da böyle bir takım daha alacağız. Öyle söyleyeyim. Artık Allah razı olsun.
Sana buradan 3 tane kuş.
Yarın zaten yarın diyorum. Çarşamba günü buluşuyoruz abi.
Çarşamba günü. 12 gibi geliyor abi.
12 gibi geliyor.
Zaten bizim iki bina altta.
Evet, tamam.
Gireriz eve. Ondan sonra adamı da aç.
Tamam abi.
Adam da bilinen bir insan.
Evet.
Kuşları da yani.
Evet. Şimdi kuşların ismini nereden geldiğini falan filan da ama şunu diyelim, Haydar amcanın kuşlardan da var o evin içinde.
Hepsini orada zaten izahını sana yapar ki.
Anlatın. Heh, o Haydar amcanın kuşlardan falan da var yani orada, öyle söyleyeyim.
Nasıl burada ben kuşları sana anlatıyorum, izah ediyorum. O da kendi kuşlarını orada sana anlatacak, izah edecek abi.
Evet, o da izah eder. Aynen öyle. Abi müsaade isteyeyim mi? Kapatayım.
Zaten <laughs> ben de çıkacağım.
Tamam. Abi çarşamba günü bir mezatımız olacak. Yunus abiden aldık. Bir de dediğim gibi biz çarşamba günü buluşacağız. Videosunu çekeceğim. Videosunu da atacağım. Yunus abiye teşekkür ediyorum. Vallahi şöyle söylemiş. Planda projede böyle bir şey yoktu. Ben Allah var kuş almaya da gelmediydim. Yunus abi gönlünden kopmuş, bize 3 tane verdi.
Ne olacak abi?
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Abi çarşamba günü görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın abi.